Arkadaşlar herkese cümleten selamünaleyküm. Bugün ayın kaçıydı? 17, 18, 19'u veya 20'si. Şimdi tam bir bakayım tarihe. Tarihi de boşver. Kar yağdı köyümüze. Akşamdan beri etkili. Biraz 10-15 santim bir şey herhalde ya. Köpeklerimiz de bağdaydı. Biraz gezsinler diye saldım. Gelin lan. Çık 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 çık. Oo, başkan da geldi bizim. <laughs> Karagöz, sen ilk defa mı kar görüyorsun ki? Cello sen gördün müydün oğlum karı? Ha? Hadi ekip gidiyoruz hadi. Hadi kapının önüne. Bu kadar gezme yeter. Ha, bu da kar yiyor. Köpeğimiz. Gel, honçaklama çocuğu gel. Cello'yu kovalıyor da. Vah. Hava ılık ama. Kar yağıyor ya. Hani bir ayaz şeklinde değil. Koyunlarımıza baktık. Koyunları salmıyoruz bu havada. Gel oğlum gel gel. Gelin lan. Gelin çıkalım yola gel. Haydi ekip, haydi ekip, haydi ekip. Bir ot parçalama makinesi aldıydık. Onun da videosunu atacağım size arkadaşlar. Bakalım iş yapar mı yapmaz mı? Arkadaşlar kışın köpekler daha bir saldırgan oluyor. Onun için mecbur köpeklerimizi bağlayacağız. Çünkü belli olmaz, yoldan geçen falan olur. Yerlere baksanıza, cıvık yağıyor ya. Gelen kim? Vatandaş gezmeye gelmiş köye. Kıç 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 kıç. Aleykümselam. Kara kıza da şu dikenli tasmayı çıkartacağım arkadaşlar ondan. Maşallah. Kara kız bir tık daha boy attı gibi. Şu an Cesur'la aynı boyda sayılır.
5 santim daha attı getirdiğimiz zamandan beri. Çünkü Cesur'a göre dik durdular mı? Cesur bayağı bir 5-10 santim yüksekti ondan. Ekip. Geri dönelim mi la? Gelin gel. Gel. Haydi gençler gelin oğlum. Aşağıdan da kim o gelen? Babam mı? Aynen babam. Gel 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 gel. Cesur gel oğlum gel. Gel kara kız gel. Çık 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 çık. Çıkma. <laughs> Köpeklere gaz verdik mi hemen geliyorlar. Oğlum karda kışta ne gezmesi lan? Ha? Cello. Donacaksın oğlum ya. Cello koyun kuzulamış, etenini yedi. İçeri koydum onu. Yapma oğlum yapma. Cello'yu biraz hırpaladı bu aralar. Şey kızana geldi ya. Kara kız. Gençler. Haydi oğlum, haydi oğlum, gelin oğlum. Benim kızıma maşallah. Karda kafada kocaman ya. Ayı gibi gözüküyor bizim dişi ayı. <laughs> Bir de bu videomuzda şeyi de atalım. Arkadaşlar. Köyümüzün altında ayıya araba çarpmış. Oğlum oraya gitmeyin işte. Gel gel gel. Bak Cello. Her işi yapamamış, zibidil yapma gel. Çıkma. Çık çık çık. Meh meh meh. Ekip gel, ekip gel. Gel oğlum gel gel. Gelin gelin gençler gel. Gel. Arkadaşlar şimdi köpeğimize iğne bakacağız buna. Valla yorumlarda belirtin nasıl yapalım. Köpeğimiz kışa denk geliyor şimdi. Aralık, Ocak. Tam Ocak sonuna doğuracak. Ocak, Şubat soğuklarında nasıl olur? Bilgisi olan var mı? Köpeğimiz yavrulayınca kötü olur mu değil? Yoksa yavrulattırmayıp sonradan bir daha mı kızanlasın dişimiz? Ekip gel, ekip gel. Babam da soğukta beklemedi. Soğuk yok ki, hava güzel. Gel çık çık çık. Uçaklar geçiyor herhalde.
Millet de kar kış demiyor, durak bilmiyor. O ses ne öyle değişik bir şey ama. Heh, sidik lazım. Tuvalet. Arkadaşlar, Allah kimseyi bu karda kışta soğukta bırakmasın. Vallahi zor. Yine çekimlerimize devam ederiz inşallah. <clears throat> Geldik evin önüne. Bizim evi de kısaca çekivereyim ben size. Bu Bolu Mudurnu Kovucak Köyü Beşli Mahallesi'nde evimiz. Yani Beşli Mahallesi'ndeki en üst ev bizimki. Ha burası. Garibim Doblo da dışarıda kaldı. Traktörle traktörü içeri koymam lazım. Veya üstüne bir muşamba bunların. Bir balya finish. Yulaflar böyle.
Saman gibi oldu. 5 balya.
Koyun da yata.
Bakacağım. 5 balya 7-8 dakikada oldu. Ha, taşları görüyor musun? Taşları bile ne yapmışım bu?
Be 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 be.
Taşları bile parçalattırmış içine.
Be be.